Firavun'un azgınlığı ve ilahi ikazlar. Kudret-i ilahi Hazreti Musa'yı Firavun'un zulüm ve tuğyanına karşı bir uyarıcı olarak gönderdi. O kibirli ve inatçı hükümdar kendisini tanrı ilan etmiş, halkını zulümle eziyor, İsrailoğullarını esaret altında inlete inlete çalıştırıyordu. Allah Teala merhametinin bir tecellisi olarak Firavun'a tövbe kapısını aralamak için Hazreti Musa'yı görevlendirdi. "Git onları uyar, belki düşünürler" emriyle yola çıkan Allah'ın seçkin elçisi Firavun'un karşısına dikildi ve hakikati haykırdı. "Ey Firavun! Ben alemlerin Rabbi tarafından gönderilen bir peygamberim. Bırak İsrailoğullarını hürriyetlerine kavuşsunlar." Fakat o azgın lider büyüklük taslayarak alay etti. "Sen kim oluyorsun da benim hükmüme karşı çıkıyorsun? Ben sizin en yüce Rabbinizim." İlahi adaletin tokadı. Belalar peş peşe iner. Firavun'un inat ve küfrü karşısında rahmetiyle beslediği kullarını zulümden kurtarmak için Allah Teala bir dizi mucize ve bela gönderdi. Birinci bela, Nil Nehri kan kesildi. Mısır'ın hayat damarı olan nehir kıpkırmızı aktı. İçilecek bir damla su bulunamadı. Halk çaresizlik içinde kıvrandı. Firavun şaşkına döndü ama yine de kibrini bırakmadı. İkinci bela, kurbağalar. Her yeri binlerce kurbağa sardı. Evlere, yataklara, sofralara tıpkı bir azap ordusu gibi yayıldılar. Firavun, "Kurtarın beni" diye feryat etti. "Musa'ya söyleyin, bu belayı kaldırsın, İsrailoğullarını serbest bırakacağım." Ama bela kalkar kalkmaz sözünü yine yedi. Üçüncü bela, bitler. İnsanların üzerine yağmur gibi yağdılar. Kaşındılar, çırpındılar ama kurtuluş yoktu. Dördüncü bela, çekirgeler. Tarlaları, ekinleri, ağaçları bir çırpıda yok ettiler. Açlık ve korku Mısır'ı kasıp kavurdu. Firavun her seferinde yalvardı. "Musa, dua et, kurtar bizi. Söz veriyorum, halkını salacağım." Ama her defasında sözünden caydı. Son ve en büyük ikaz, ilk doğanların ölümü. Allah Teala artık sabrının son noktasına gelmişti. Firavun'a en ağır dersi verecekti. O gece Mısır'ın her evinde bir matem sesi yükseldi. İlk doğanlar bir bir can verdi. Sarayda, kulübede, zengin fakir herkes ağlıyordu. Firavun'un kendi oğlu da o gece cansız yatağında bulundu. Artık dayanamadı. Yıkılmış, perişan olmuştu. "Gidin, alın İsrailoğullarını ve çekip gidin. Artık bana eziyet etmeyin" diye haykırdı. Hürriyet yolculuğu, Kızıldeniz'e doğru Hazreti Musa aleyhisselam Allah'ın izniyle İsrailoğullarını Mısır'dan çıkardı. Binlerce yıllık esaret sona ermişti. Kölelik zincirleri kırılmıştı. Fakat Firavun'un yüreğindeki kin bitmemişti. Pişman oldu. Ordusunu topladı ve peşlerine düştü. Ve işte Kızıldeniz'in önünde mucize tekrar tecelli edecek, sular ikiye ayrılacak, hak ile batıl bir kez daha ayrışacaktı. Ama bu başka bir hikayenin başlangıcıydı.